Şimdi pilotaja başlayalım. Hocam kafalar şöyle karışık. Ee, şimdi bu pandemi nedeniyle bu sektör darbe yedi. Ee, acaba ne olacak? Ben bu sene girsem mi girmesem mi? Ee, önümüzdeki dönem işsiz kalır mıyım? Şimdi sayıları Serkan birazdan söyleyecek. Zaten çok az yetişiyor ama e, bununla ilgili önce bu kafa karışıklığını bir düzeltelim, öyle başlayalım.
Şöyle, dört yıllık akademik bir eğitim gören e, bir öğrenci için böyle bir risk olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Gerekçe bu sektör birkaç yıl içerisinde kendini toparlayacak. Sektör içerisinden birkaç yıl içerisinde de yaş haddinden ya da sağlıktan ayrılan çok insan olacak. Alttan donanımlı ve kendini yetiştirmiş bütün e, lisanslarıyla hazır, dört yıl sonra için konuşuyorum. Yetişmiş taze pilotların iş bulma şansı çok daha yüksek. Bugüne oranla çok daha yüksek.
Geçen yıllarda paylaşmıştık. Tüm dünyada aslında pilot pilot eksiği var. Değil mi hocam? Sadece Türkiye'ye has bir durum da değil.
Ee, Boeing ve Airbus'un iki bin yirmi altı için e, hazırlamış olduğu pandemi öncesi raporlarda dünyada iki bin yirmi altıda dört yüz elli bin pilot açık ol-, olacağı söyleniyordu.
Hmm.
dört yüz elli bin pilot açığını mevcut uçuş okulu ve üniversitelerle yetiştirmek zaten mümkün değildi. O açık büyüyerek devam ediyor.
Hı hı.
E, sektörün de kendini bir iki sene içerisinde toparlayacağını varsayarsak, insanların da seyahatten vazgeçmeyeceğini de biliyoruz.
Evet.
Mutlaka seyahat edecekler ve en kolay seyahat yöntemi uçak olduğu için bu sektörün öleceğine inanmıyorum. dört yıl sonra bu çocuklar çok daha şanslı olarak başlayacak.
Evet. Peki sayılar nasıl Serkan?
Ee, şöyle yani hocam çok net ifade etti.
Hı hı.
dört yüz elli bin rakamından bahsediyoruz biz. Bu açıktan bahsediyoruz.
dört yüz elli bin açıktan bahsediyor hocam. Hı hı.
Yani biz hatırlıyorsan yani eski zamanda ama biz sekiz dokuz yıl önce şöyle bir şey söylemiştik bir programda. Demiştik ki yani e, bazı bölümler var, spesifik bölümler. Bunlardan bir tanesi bu bölüm.
Hı hı.
E, on yıl boyunca üç kat mezun verse bile, mevcudu üç katına çıksa bile ki öyle olmadı, E, ihtiyacı karşılamıyor, karşılamıyor demiştik.
Evet. Evet.
Aynı durumdayız şu anda. Ne kadar doğru bir şey söylediğimizin göstergesi. Şimdi bu programda ben diyorum ki önümüzdeki yirmi yıl boyunca mezun sayısı dört katına çıksa bile ihtiyacı karşılamıyor. Çünkü zaten toplamda üç yüz altı kontenjanı var. on sekiz tane
Şu anda üniversite kılavuzunda yayınladığımız YÖK kılavuzunda üç yüz altı tane kontenjanı var.
pilotaj bölümünde kontenjan var. Yani yüzde seksen, bir de hocam daha bir yani he, mezun olduktan hemen sonra başlayamıyorsunuz zaten.
Zaten çok az mezun oluyorsunuz. Hı.
Bir de e, bunların bir uçuş eğitimleri var, uçuş süreleri var.
Hı hı.
E, dolayısıyla hemen hemen de sektöre giremedikleri için o ihtiyaç giderek artış gösterecek ve mevcuttaki e, iş potansiyelindeki yaş ortalaması da çok yüksek şu anda.
Hocama soracağım eğitimi. Hı. Evet, hocam dedi emekli olacak. Sevgili arkadaşlar, biz hep ne diyoruz? Tercihimizi bugünün koşullarına göre yapmıyoruz. Öngörüyoruz önümüzdeki dünyayı, ona göre yapıyoruz. Şimdi bu yıl evet pandemi yaşadık, Uçuş sektörü zedelendi ama bu hani beş yıl boyunca böyle gidecek anlamı taşımıyor. Dünyada ihtiyaç var, devam ediyor. Bunu netleştirdik hocam. Neden Konya'da?
Şöyle bir şey, affedersiniz.
Hı, buyurun hocam. Özür.
E, uçuş okullarını takip ediyorum. E, uçuş okullarındaki öğrenci sayısında bir düşüş yok. Aslında gençler olayın farkında ve hala uçmaya devam edip yeni kayıtlar yapılmaya devam ediliyor. Hı hı. Baktığınız zaman uçuş okullarındaki öğrenci sayısında bir düşüş olduğunu görmüyorum ben.
Hı hı. Yani ilgi devam ediyor.
Pandemi bir süre uçuşu engelledi ama uçuyorlar.
Şu anda tabii kafa karışık hocam.
Hı?
Pandemi her şeyi karıştırdı doğal olarak.
Evet. Evet.
Ee, gelen sorular da vardı mesela yoğun bir şekilde.